Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bodrum Milas Havaalanı'ndayız. Bodrum Milas Havaalanı'ndan Almanya Münih'e uçuşumuz var. Yaklaşık iki saat elli beş dakika sürecek. İyi bir yolculuk olmasını diliyoruz. Bileti Sun Express'ten aldım. Yaklaşık kişi başı ailemle gidiyorum. üç bin dokuz yüz liraya mal oldu. Bu şekilde bir seyahat hikayemiz başlıyor. Evet, şu anda Bodrum Milas Havaalanı'nın içerisindeyiz. Dış hatlar bölümünde. Burası sanırsam iki üç sene önce yenilendi. Daha düzgün bir hale getirildi. Ama tabii duty free kısmı biraz daha küçük büyük havaalanlarımıza göre, ama eskisine göre çok daha iyi.
Doğru söylüyor babam.
Oğlum da yanımda. <laughs> Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Nereye gidiyoruz hayata şu an?
Almanya.
Almanya. Duty Free'nin içerisindeyiz şu anda. Burada oyuncaklar var.
Böyle bir polisler falan gibi bir şey var.
Evet, valizler falan gibi bir şey de var değil mi oğlum?
Şekerler falan var.
Neyler?
Şekerler.
Şekerler var. Evet.
Evet, lekolar var.
Legolar da var.
Bir sürü şey var.
Genel anlamda derli toplu bir duty free. Yalnız ben az önce de biraz dolaştım. Fiyat olarak bir tık bana ya zam gelmiş bilmiyorum ama yüksek geldi. Mesela Bacardi Mojito yirmi bir buçuk. Parfüm bölümü bu tarafta. Davidoff Cool Water var burada.
Burada bir sürü parfüm var.
Evet.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Davidoff Cool Water şu anda yetmiş yedi doksan fiyatı. Bunu yaklaşık iki sene önce yirmi euroya aldığımı hatırlıyorum. Fiyatlar baya baya bir yukarıya fırlamış durumda.
Burada bir sürü parfüm var, alkol var, çok var, bir şeyler var.
Hmm. Ama içmesinler değil mi? Alkolle sigara sağlığa zararlı.
Burada bir bir şey var, bilmiyorum.
Dur dur, mikrofonu vereyim öyle konuş oğlum. Duyulmuyorsun. Ha. Söyle.
Burada bir şey var, bilmiyorum ama bir şeydir.
Hayır, ne sağlığa zararlıydı?
Ne sağlığa zararlıydı alkol, sigara?
Listede yok. Evet. İçmesin değil mi kimse?
İçmesin herkes.
Hı, bence. Baileys Birthday Cake diye bir içkisi çıkmış, ilk kez görüyorum. on sekiz buçuk euro fiyatı. Absolut Lime yirmi beş doksan şu anda. Ürünlerde Jim Beam kırk beş euro.
Bir kere
seksen üç euro da Chivas Regal'in ikilisi on iki yıllığı şu anda fiyat olarak seksen üç euro.
bir kere ne olmuştu biliyor musun?
Yorucu bir tren yolculuğu ve uçak yolculuğunun ardından otelimize gelmiş bulunmaktayız. Saat şu an sekiz yirmi beş. AdvaStay by KING's Oteli Münih merkezde. Lokasyon olarak gerçekten merkezi bir konumda. Şöyle bir oda tuttuk kendimize. Burada mutfağı var. Fakat mutfağını ekstradan kullanmak isterseniz ücret talep ediyorlar. Rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Şuraya bir mini buzdolabı koymuşlar. Hemen yanında şöyle çöpümüz var. Biraz daha minimal ama şirin bir otel. Şu şekilde temiz görünen bir banyomuz var. Hemen sağ tarafa geçelim. Burada benim bir tane küçük oğlum var. Şurada iki kişilik yatağımız. Bir adet kıyafet dolabı. Televizyon. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Şu şekilde bir tablo koymuşlar. Oturma, oturmak, kahve içmek için bir masa, iki tane sandalyemiz var. Şurada da oğluşumuzun yatağı. Şurada bardaklarımız. Böyle küçük minimal bir oda. Yağmurcuğum, burayı ne kadara biz tutmuştuk, sen hatırlıyor musun?
Üç gecelik, üç kişiyiz.
Üç, evet.
Kahvaltı hariç yirmi bir bin lira.
Üç gecelik kahvaltı hariç yirmi bir bin liraya tuttuk. Ya, lokasyon olarak güzel ama biraz sokak karanlık ve loş. Yani Münih'in gecesi de ki en merkezi lokasyonlarından birindeyiz. Şu şekilde. Hemen buradan ana caddeye bağlanıyor. Bizim tren station neydi? Buraya geldiğimiz.
Hauptbahnhof.
Hauptbahnhof. Evet. Yani zaten en merkezi lokasyonu oluyor. Hauptbahnhof Train Station. Direkt e, Deutsche Museum'a çok yakınız. E, merkeze çok yakınız. Bugünün yorgunluğu tabii, bir yemek yiyeceğiz şimdi gidip. Daha sonrasında yine çekimlerime devam etmeye çalışacağım. Elimden geldiğince. Yorgunluğu da biraz atlatalım. Sonra tekrar sizlerle görüşmek üzere. Evet, şu anda otel odamdan çıkıyorum. Ailemle beraber akşam yemeği yiyeceğim. Yakınlarda iki yüz kırk metre mesafede bir restoran bulduk. Oraya gideceğiz. Otelimizin lobisi.
Bu şekilde. Check-in'i gelin, gelince arkadaşlar kendiniz yapıyorsunuz buradan. Bu saatte biz sekizde geldik ama kimse yoktu. Buradan bilgilerinizi girip kartınızı buradan okutup işlemi o şekilde yapıyorsunuz. Şimdi tekrardan sokağa çıktık. Evet, hemen otelimizin bulunduğu sokaktayız. Kozmos diye bir kafe var burada. Kozmos Kafe. Şöyle hemen önümüzden tramvay geçiyor. Hemen karşımızda Slimani Restorant var. Burası da Orta Doğu restoranı. Belki burayı da deneyebiliriz. Buranın da notları çok iyiydi. Ama Almanya'dayken açıkçası Almanya ile ilgili bir şeyler yemek istiyorum. Orta Doğu mutfağı bize çok yakın zaten. O yüzden Alman mutfağını deneyimleyeceğiz. Burada sokak lezzetleri var. Döner, kebap, lahmacun. Yarın ya burayı deneyebiliriz ya Slemani. Burası da Uygur restoranı. Kaşgar ve Uygur mutfağı var diyor ama döner de var. Bizim mutfağımıza çok yakın. O yüzden bilemedim. Alman mutfağından memnun kalırsam Alman mutfağını biraz daha derinleştirebilirim. Yoksa Orta Doğu mutfağına dönebiliriz. Yine Türkiye'de de olan martılar kiralayabiliyorsunuz. Burada elektrikli bisikletler var. Hava az önce baktığımda altı dereceydi. Şu an kaç oldu bilmiyorum. Ama gerçekten Bodrum'dan buraya gelince Antarktika'ya gelmiş gibi olduk. Eşimden bayağı bir dayak yedim bu yüzden, çok soğuk diye. Ha, ben soğuğu seviyorum ama herkes sevmiyor. Mesela eşim çok sevmiyor soğuğu. Ben seviyorum.
Ben çok seviyorum.
Sen seviyor musun oğlum? Hayata da seviyormuş soğuğu. Sağdan devam edeceğiz. Burası en yoğun olan caddelerden biri. Zaten indiğimizde train station hemen burada. Hauptbahnhof Train Station. D M var burada. Kozmetik ürünleri satıyorlar genelde. Yarın belki yağmur uğrayabilir buraya. Restoranımıza geldik.
Hani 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 Hani
Strauss. Rechthaler Hof. Söylenmesi zor ama güzel görünüyor gerçekten. Evet arkadaşlar, restoranımıza geldik. Yani çok fazla Alman esintisi gerçekten. O yüzden de burayı istedim. Şu şekilde. Çok fazla müşterilere yaklaşıp rahatsız da etmek istemiyorum. Şu anda Ayata'nın yüzünden de anlayacağınız üzere oğlumun hamburgeri geldi ve gerçekten çok lezzetli ve büyük gözüküyor. Ama oğlum sen bunu nasıl yiyeceksin <laughs> onu bilemiyorum. Nasıl bitireceksin?
yerim.
Eşim spagetti söyledi. Bolognese söyledin değil mi sen?
Bolognese, evet.
Evet. Ya o biraz daha klasik, her şeyi yiyemiyor.
Thank you.
Danke. Erdinger biralarımız var burada ve tadı gerçekten güzel. Hoşuma gitti.
Evet.
Ben geyik eti deneyimlemek istedim. Biraz gulaş benzeri bir yemek olduğunu söylediler. Bakalım. Memnun kalacağım mı bakacağım ama farklı bir şey gerçekten. Eşime de tattıracağım bunu. Pahalı bir restoran. Ne kadardı Yağmur Bolognese? Sen yirmi euro civarıydı değil mi?
on beş.
on beş civarı. Aslında çok da pahalı değil. Benim söylediğim en pahalısıydı. yirmi yedi euroydu. Ama geyik etini de Bodrum'da restoranda yeme şansım yok açıkçası. Deneyimlemek istedim. Biraz biz yemeklerimizi yiyelim. Sonra size deneyimlerimizden bahsedelim. Gerçekten de güzel duruyor.
Otur oraya.
O yüzden ben de çok açım.
Yerine otur.
Bir an önce yemeğe başlamak istiyorum.
Yerine otur.
Görüşürüz. Evet, yemeğimizi yedik ve çok memnun kaldık. Gerçekten hesabımız yetmiş bir nokta seksen euro geldi. Ve gerçekten güzel bir akşam yemeği oldu. Teşekkür ederiz. Dankeschön. Evet, şimdi yedik. Biraz yediklerimizi sindirme, eritme. Tabii bu biraz zor olacak ama şöyle bir yürüyüş yapalım. Açık bir market bulabilirsek bir yirmi otuz metre ileride olduğunu söyledi Alman arkadaş. Oh, çok şişti. Porsiyonları gerçekten devasa arkadaşlar.
Ya hayvan gibi yedim ben yani. Ayata doydun değil mi?
Evet.
Ben anladım galiba Yağmur. Bak şurada şey yazıyor. Because the night belongs to lovers. Sanki böyle buluşma yeri falan gibi yapmışlar sevgililer. Hmm. İlginç bir organizasyon.
Ej, dobra, co jest w tym... <laughs> Ej, dobra, posłuchaj mnie. Co w tym jest niezrozumiałego?
Evet, kafayı sıkıyak Sırp arkadaşlar geziyor. Burada markete girdik. Türk zannettim çocuğu. Kuzey Irak Kürdüymüş. Çok küçük bir market olduğu için fiyatları çekmedim artık. Tabii ilk gün yorgun olduğumuz için gece çok çıkmayacağız artık dışarı. Dinleniriz, yol yorgunluğu. Bodrum'dan iki saat kırk dakikaya geldik. Yaklaşık bir, bir saat tren yolculuğumuz sürdü. Yarım saat kırk beş dakikada gümrükte bekledik.
Taksiler ne oluyor? Taksiler.
Yani gümrükte bir tık fazla bekledik. Arkadaş çok ağır işliyordu. Sonra sağ olsun Türk bir çalışan arkadaş geldi yanımıza. Başka bir yere yönlendirdi bizi. İki dakikada işimizi çözdüler. Hani biraz konuşmak da lazım. Orada bekleseydik muhtemelen bir kırk beş dakika daha bekleyecektik. Havanın soğuğu biraz kırıldı şu anda. Otelimize yaklaştık. Bugünlük yayını burada kesiyorum ben. Yarın günlerden pazar. Muhtemelen çok çekecek bir şey bulamayacağım. Çünkü Almanya'da pazar günü her yer kapalı. Outletler bile kapalı. Emekçiye saygı var. Bu da güzel bir şey bence. Keşke bizde de böyle olsa. Günlük görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.